Autonomy is an illusion.
Let's go! Yes! Yes be! Let's fucking go!
Autonomy is an illusion.
Yayınlara destek, izleyiciye yay- destek abi. Süper şansı çanta alırız, ağaç alırız. Bu güzel günlerde ihtiyacımız var. Yıllardır seni izliyorum, kralın dibisin. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Silah bulamadım, silah bulamadım, silah. Onunu satayım, hepsi bize koşuyor, silah lazım. Bak silah versene lan. Bak hala adamlara sıkıyor bir de, bak utanmaz herif.
Tabanca var abi.
Şunu da alacağım, sal. Tamam, hepsini çekeceğim, hepsini çekeceğim şimdi, hepsini çekeceğim. Burada shotgunlı biri var. Botları vuruyor.
Abi başka birisi çekiyor ya.
Aynen aynen işte onu söylüyorum.
Abi bayağı adam indi.
Lan vurma da. Gördüm adamı.
Adam beni pompalıyor.
Çektim çektim onu çektim onu çektim onu çektim. Oo, mermisi de var, mermisi de var.
Kıza bak ya. Benim binamda sanırım adam var.
Sakin sakin, hepsini alacağım.
<laughs> Çok tatlı yağıyorlar ya.
<laughs> Düşenleri çekebilirsiniz ha.
Abi evin içindekini vursana.
Burada da var abi.
Teklisi var bunun. Beni öldürecek ya.
Geliyorum geliyorum. Sen hangi evin içindesin lan?
<laughs> Bak burada içeride.
Ay ne oluyor
Geldim.
<laughs> Tek evdeyim abi, tek evde.
be?
Oğlum he, sen iki numara mısın sorry. Geldim.
Buna levye atacağım kafasına bak.
<laughs> O dört kilo oldum bayağı iyi lan. Beleş kile bayılırım.
Arkada da sıkanlar var.
Yalnız ilk vurdum beleşliydi. Shotgun'la bizimkileri pompalıyordu <laughs> anasını satayım.
Burada da bayağı adam var.
Geliyor geliyor, gördüm.
Aa, açıktalar.
Hop. Vur abi.
Öldü o da.
Bu evde de var bir tane.
Var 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 var, ses hala var. Onun satayım ne oluyor, bitmiyorlar lan.
Silahı da var bu evin içindekinin.
Çektim. Thompson'la al. Onun ooo çok vurmuş burada. Burada çok adam vurmuş bu. Silah alan vuruyor ya. Başka yok değil mi?
Vur abi.
Tepelere mepelere baksana bir aşağı falan.
Tamam, yok yok.
Bak.
Oğlum çok az çektik lan. Çok fazla öldürdüler. Daha fazla vurabilirdik gerçekten. Pompalı da vurdu. Evin içindeki de vurmuş Thompson'la. Gelin bakayım benimle bir. Gel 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 gel. Şu kilise tarafına bir basalım abi. Loot yok demiş. Aynen loot da çıkmadı ya adam akıllı. Aşağı yavaş yavaş ineriz.
Abi ürünü var yani o yüzden diyorum.
Gelin bakayım. Ha gördüm gördüm adam gördüm adam gördüm. Zıplıyor.
Hop birik hop birik geziyor valla.
Aa, gördüm. Gel bakayım sen de benimle. Gel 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 gel. Kaçtı. Yine kaçtı. Yakalayacağım. Çektim onu. Hızır aç, hızır aç, hızır aç, hızır aç. Bırak lan duvarımı varı gel.
Allah seni kahretmesin.
Çektim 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 çektim. Onu ilk senin görmen lazımdı belki, biliyorsun değil mi? Senin tarafından geldi. Aa başka adam, başka adam. Çok güzel duvar.
Allah.
Çok güzel duvar. Rushlıyor. Yana yana rushlıyor. Elinde mikro var. Sen beni tut. Valens sen bak abim. Silahın var mı, atayım mı? Bomba atıyor.
Allah. Bomba attı.
Aynen aynen aynen. İlk beni kaldırsan lan. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Aa, Can abi kaldır, Can abi kaldır.
Ne pis oynuyorlar ya. Lazori kankam. Teşekkür ederim. Lazori Coins.
Bir bomba daha attı.
Ölmedim lan. Ölmeyeceğim lan. Ölmüyorum lan.
Abi arkaya bir tane duvar koysana.
Ölmüyorum.
Arkamıza duvar koy. Etki vermesin bize ya.
Duvar yok bende. Ateşim ben. Şunu basarsam bitti bu.
Sağa geldi.
Beni basar bitti.
Sağda.
Tamam bitti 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 bitti. Kardeşim senin sıkıntın nedir? Gel bakayım gel. Ha ne derdin senin?
Geldim abi.
Gel buraya gel buraya gel.
Kaçtı.
Abi solumda geldi geldi arkamda arkamda.
Geldim.
Hani ya ellemiyorum ki.
Ya bu ne, nerenin artisti bu ya?
Bayağı low ya. Valiant abi vurdu bayağı.
Oğlum nerede bu ya?
Aşağı uçuyor ya.
Fuck you.
Abi ölüyorum bu arada, ben öldüm ya.
Yok lan yok. Sen neredesin ki? Sen neredesin ki?
Üst kattayım abi, gel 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 gel.
Oğlum söylesene.
Manyak adam.
Baki ne yaptın lan?
<laughs> Ya Allah kahretmesin.
Bir buz koysan altına oğlum.
Abi adam bana. Nasıl bir sprey ya?
Evet ben, bana da işledi bu arada o sprey. Benim kask gerek G G.
Benim de abi hiçbiri yok şu an.
Çektim çektim gel. Biz onun sprey üstüne sprey tanımam gençler. Manyak bir şey. Manyak bir şey abi. Nasıl temiz gittiğini gördünüz değil mi? Anında yok etti. Bir de sadece kafası görününce başka bir damage de olası olmadı. Bana sal, bana sal bir. Mini'yi çektim hemen. Attım buraya gerekenleri. Senin için alabilirsin artık.
Lan.
Aa şat fişi atmış lan bu. Ondan böyle yana yakıla korumaya çalışıyor manyak adam.
Ana. Oo.
Bayılırım, bayılırım, bayılırım. Oo, beleşe daha çok bayılırım. Gel bakayım. Lan A V M çıkmadı lan. Çok oh yaptık. <laughs> Nazar değil. Groza'yı çektim, M yüz altmış iki saldım. Var mı uzatılmışın? Ar için. Devam o zaman. Ya şu duvar koysan arabanın altına yükselmez mi ki aracımız ya?
Var da.
Ha var mı araç? Tamam geldim.
Abi araç var ya.
Geldim geldim. Şu tepede bir dur bakalım, bir seyredelim ya. Şu sağ tepede dur. Valiant mal gibi ölmeseydin sen de şu an bizdeydin. <laughs>
Okay.
Evet. Hadi lan. Kimse gelmiyor. Şu on ikinin en azından onunu çekmem lazım ya.
Abi alanı karşı at.
Nereye attı? Evet karşıya attı. Al arabaya gidelim hadi. Çok garip oldu lan. İlk önce buraya attı. Sonra geri oraya attı falan. Oyun oynuyor bizde oyunda.
Nasıl yapacağını ya.
Yaptığınız yapacağınız iş ama <laughs> ben.
Çok mu komik?
Bir win alalım ya ilk oyundan. Steps steps steps. İşte bütün mesele bu.
Let's go, cat.
Dur bakayım belki. Hani şart şeyinden çıkmadı. Bundan, bundan atar mı bir A V M bize şimdi?
Bir de şöyle tatlı tatlı bir ekip gelse vursak. Oh.
Tabi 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 tabi. M iki yüz kırk dokuz var, istersen al.
Ya.
Benim ihtiyacım yok.
Abi boost var mı sende?
Boost var, attım sana iki tane ağrı kesici. Gezelim ya. İşte tepe yön ver.
Araç geliyor, araç geliyor.
Tamam gördüm.
Tam önündeler abi.
Tamam.
Durdular büyük ihtimal, bizi gördüler. Aynen durdu. Bir tane body yedi.
Çektim birini abim. Gel benimle rushlayacağız.
Geliyorum. Koştum koştum koştum. Bombalıyorum ben.
Çektim onu da abim.
Çok iyi.
Elleme bak ya.
Ee, önümde önümde.
Güzel güzel, iyi yaptın, iyi yaptın.
Ellemedim. Arkanda arkanda. Arkanda.
Tamam abim, sakin ol.
Allah. Abi.
<laughs> Gel gel. Gel.
<laughs>
Küzü, küçük bir şaka.
Korktum abi.
<laughs> Kolaydı ya.
Kesiyor.
E, Groza olduğu zaman gençler aklınızda bulunsun abi. E, arada böyle küçük taktikler de vereyim. Asla camp demeyin abi. Bam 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 gireceksin. Groza lan bu. Oğlum mermisi vektör gibi hızlı, A K M gibi güçlü. Yani bu silahla durulur mu? Bam güm gireceğim bununla. Bir de e, sekmesi de az. Ne oldu?
Ya. Ay şansımı senin.
Nereden? Arka mı? Arka mı?
Abi.
Tamam duydum, duydum, duydum.
Tepe sanırım.
Tamam duydum abi.
Ben öldüm.
Abi sen, sen artık on kere düştün artık, ölmeyi hak ettin de. Gördüm adamı.
Ben basmadım hiçbir şeyim yoktur diye.
Düştü bir. Bunlar bizle alay mı ediyor ya? Ya. Oğlum Cimmy var lan karşınızda. Deniyorlar. Kimin takım arkadaşını çekiyorsunuz lan siz? He? Bak adam öyle çekilmez, bak böyle çekilir. Deniyorlara bak lan. Sen de çık, sen de çık. Sen de ölmeyi hak ettin. Çık. Biraz korku salayım. Kolay. Nereye kaçacağını şaşırdı eleman ya. Aman gösterme aman. <clears throat> Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşa bakalım orada. Göster. Ya. Ya böyle oyunu nereye kadar götürebileceksin bebeğim, göster işte ya. Ne hasta manyak adam çıktın sen ya. Bak. Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere bak. <laughs> İnanılmaz bir adamsın sen gerçekten. Gördüğüm en enteresan adamlardan biri. Şimdi ben hanginizi oynayacağım abi? Şimdi göstermez. Dur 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 dur. Taktiği izle bak şimdi bak. Kafanı çıkar. Çıkar lan kafanı. Çıkar. Aa fight'ı durdu bak, kafasını çıkardı bak bak. Sen var ya çok yanlış bir adamsın sen. Sen çok yanlış bir adamsın oğlum. Kaybetmeye hep mahkumsun. Niye biliyor musun? Çünkü Jimmy'nin karşısında fırsatçılık yapmaya çalışıyorsun sen. Sen her zaman kaybedeceksin bro. Aa, buzcular gene sahnede. Gördüm. Biraz yoralım önce. Ateş... Aa, arka gelmesin. Arka gelmesin. Arka beni üzer. Arka beni üzer şu an. Düştün mü sen? Ya sen düştün mü? Üzdüler mi seni? Bir kaldı, iki kaldı. Tamam. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Loot vardı buralarda bir yerde. Benim bir lootum var. Bak. Aa, öbürü de ağaçtaymış lan. Kıyamam lan.
Video mu geliyor? İnşallah ya. Üçünü vurursam yirmi kill. yirmi kill basit bir kill değil abi. Güzel bir kill. Tim de çekti killlerimi. Bu biraz tehlikeli, aim koyuyor. Şöyle yapalım. Şöyle bir yanıltı yapalım. Şöyle bir oraya bakarken onlar. Sağdan pikleyemem aim'de. Buzu kırdı öbürüsü de. Kendine cover yaptı. Şöyle ilk önce bir buzu kıralım. Aa, mermim az. Mermim az. Mermim çok az. Mermim çok az. Mermi gittiği zaman abi bende bir sıkıntı geliyor ya. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Doldu girsem. Kapandım mı açığa? Tamam. Bir tık yüzde yetmiş beşi doldursun abi. yüzde yüz yapsın. Burada kimse yok değil mi? on altı mermiyi hepsine yetiştiremem ki. Yetiştirir miyim lan acaba? dört tane mini kullanmam lazım. Yine mermiden gideceğim ya, ona üzülüyorum. Let's go. Niye attan aşağı manyak adam? Let's go. Aa, bombam bitti. Oy, vurdu lan bombası. Let's go! Yes! Yes be! Let's fucking go! Woohoo! Yes, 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 yes. Let's go! <laughs> Mükemmel, mükemmel. Chat bir move spamla bakayım hadi. Hadi. Hadi bakalım şu videoda bir yer edinin bakalım hadi. Bir move spamla bakayım. Ay hediyeler mediyeler, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim chat. Tugi abi büyük bir like yolluyor. Teşekkür ederim. Bir move spamla chat. Bir move spamla da koyalım videoya size hadi. Hadi bir move spamla. Move. Let's go. Let's go. <laughs> Hemen verilerimize bakalım. Teşekkür ederim. Güzel chatim benim ya. Devam edelim. Ee, tam tamına yirmi kill, iki bin dört yüz dört hasar. iki tane supportum da güzel hasarlar vurup kill çekmemişler. Onlara da teşekkür ederim. Move, Baki ve Valiant. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar bildirim sıkıntısı yaşıyoruz. Zili de aktif etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.